Ameliyata girdim. Ne olduğunu anlayamadım bile. Bir geldim, gözümü açtım, ameliyat bitmiş. Kendime geldikten 10 dakika sonra ayağa kalktım. İsmim Mehmet Akın Bayraktar. 50 yaşındayım. Bir yıl önce bel fıtığı teşhisi konulduydu. 17 gün önce bel ağrılarımdan kaynaklı bacağıma ağrı yapmaya başladı. Ayakta durmakta çok zorlanıyordum. Ayağa kalktıktan 2 dakika sonra sağ bacağım çok berbat ağrımaya başlamıştı. Allah razı olsun Hayati Hocam ameliyatı yaptı. Çok başarılı geçti. Ameliyata girdim. Ameliyattan ne olduğunu anlayamadım bile. Bir geldim, gözümü açtım, ameliyat bitmiş. Hastanede odada yatıyorum. Ve inanın kendime geldikten 10 dakika sonra ayağa kalktım. Ben çok memnunum. Gerçekten herkese de tavsiye ederim. Eski sistem yok artık. Öyle koca büyük yarıkla yapılan bir sistem yok. Küçücük ufacık delikten girilip de yapılan bir şey. Ne ağrı, ne sızı, ne can yanması, hiçbir şey yok. Şu anda çok iyiyim. Ayakta durabiliyorum. Rahatlıkla yürüyebiliyorum. Ameliyattan sonra direktman yani bacağımdaki ağrı anında kesti gitti. Yani hastanenizden de çok memnunum. Medicabil'den de sabahın 4'ünde gelip beni MR'a aldılar. Çok ilgili hemşire hanımlar, kat hemşireleri çok ilgililer. Her 2 saatte bir, 1 saatte bir ilacımı getirip verdiler. MR'a götürdüler. Çok pansumanıyla ilgilendiler. Yani ben hiç böyle bir özel hastanelerde, başka hastanelerde yattım ama ben böyle bir hastane görmedim gerçekten. Çok memnunum Medicabil'den.